Ben okula gitmeyeceğim.
Ya niye gitmeyeceksin? Ya sebebini söyle en azından. Allah Allah. Kamber yakala onu. Kamber. Kamber. Aa, aa çadırın içine girdi. <laughs> İşte böyle. Çabuk buraya gel. Çabuk. Kamber çadır al. Çadırın içine yakalayalım onu.
Gel buraya gel.
Çadırın içine yakalayalım onu. Çabuk al. Kuş gibi, kuş gibi kafesine koyalım onu. Odasına gitti. Salon odasına gitti. Salon odasına. Heh, yakala onu, yakala arkadaşlar. Şimdi odayı yakalayıp uçan çadırın içine hapsedeceğiz onu.
Uçan çadır.
Cadı gelsin. Nerede bu ya?
Nerede bu be? Nerede bu?
Aa, nereye sak?
Burada. Burada. Kaç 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 kaç.
Çıkar onu. Çıkar onu. Sonunda Adanın okul çantasını da hazırladım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hazırsak çıkalım. Ada nerede? Okul çantasını hazırladım.
Ada yok. Odasında olabilir.
Odasında mı? Allah Allah ya, okul çantasını da hazırladım. Ya hazır olun dedim Kamber, sen de hazırlan. Geç kalacağız okula, o kadar hazır ol dedim, elinde tablet. Adacığım hadi bakalım okula, çantanı hazırladım. Aa, Pembe Panter sen ne yapıyorsun burada? Düşersin, in aşağıya bakalım. Yoksa Ada çadıra mı saklandın? Okuldan kaçamayacaksın, numara yapma. Aa, burada yok. Allah Allah. Adacığım neredesin? Eyvah eyvah. Ada orada mı saklanıyorsun? Hadi okula. Ay bu ne ya? Ya bu çok büyük, bu ada olamaz. Ya kim var orada? Ada sen misin? Bak böyle şeyleri sevmiyorum kızım. Yapma bana böyle şeyler ya. Ay ben kapalı şeylerin üstünü de açamıyorum ya. Öf. Dur en iyisi babasını çağırayım. Kamber.
Efendim?
Kamber bir gelsene. Şu şeyin e, şatonun içine baksana, o ada mı değil mi ya?
Ada.
Ay çok korktum şimdi. Ada mı o?
Ada sen misin?
Çok da büyük bir şeye benziyor. Bu adaya benzemiyor de.
Bu adaya benzemiyor ki.
Ay ne bileyim ya, aç aç. Bak açıyoruz.
Açıyorum ha.
Bir, iki, üç. Aa, Kamber topmuş bu. İnanmıyorum. Ada okula gitmemek için yapıyor. Çabuk onu buluyoruz yoksa geç kalacak. Ada bugün bu okula gidilecek. Yok yok gel, ben baktım çadırda yok. Çadırda yok ya. Ada bu okula gidilecek diyorum. Ayakkabılarını alsın. Ay Kamber kapı açık. Dışarıya mı çıktı yoksa?
Normalde dışarı çıkmaz ama bakalım mı yine?
Ya bak bak Kamber bak. Ay aşağı yukarıya mı gitti, komşulara mı çıktı? Kesin okula gitmemek için yapıyor. Bak bakalım orada mı? Dur ben de geliyorum. Dur terliklerimi giyeyim de. Dur bakalım. Ya bisikleti de burada. Aşağıya bak aşağıya. Ada, Ada burada mısın? Söyletme bizi.
Yok aşağıda.
Nerede? Yok mu? Yukarıya çık. Yukarıya bak, yukarıya bak. Ada bizi söyletme diyoruz. Yukarıda mı? Yukarıda mı? Ya merdivenlerde de mi yok ya? Şu merdivene, merdivene bak.
Yok yok.
Şu merdivenin köşesine oturmuş olabilir. Bak bakalım orada mı? Eyvah eyvah. Nereye gitti bu ya? İçeriye gidelim. Asansörde sıfırı gösteriyor ya. Yok yok aşağıya da inmemiş. Çabuk çabuk içeriye girelim. Kesin içeride bir yerde saklanıyor. Ama öğretmeni çok kızacak ya. Nasıl bulacağız biz bu kızı bu evde ya?
Buluruz buluruz. Buluruz.
Hadi bakalım.
Heh.
Ada.
Ada neredesin? Ada.
Ada çık hadi ya.
Ada. Kamber.
Hadi okula gideceksin, çık.
Kamber. Çadır, çadırda filiyle oynuyormuş. Çadırda filiyle oynuyormuş. Kamber, adayı nasıl bulacağımızı biliyoruz.
Nasıl?
Çabuk mutfağa abur cubur hazırlayacağız.
Hadi, hadi gidelim. Hadi, hadi gel.
Onları görünce dayanamayacak, çıkacak.
Süpersin, süpersin.
Hadi bakalım. Al al tepsiyi. Abur cuburlara dayanamaz. Şurada tepsimiz var. Tepsiyi alalım. Koy şöyle. Şurada da abur cubur poşeti olacak. Seni hınzır seni. Arkadaşlar okuldan kaçmıyorsunuz. Okula gidiyorsunuz değil mi? Ama Ada alışık değil ya. İlk defa okula gideceği için. Koy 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 koy. Ay alışık değil ya. Onu nasıl alıştıracağız bilmiyorum ya şu okula. Koy hepsinden koy. Şekerlemeler koy. Şöyle jelibonlu gözler var ya, jelibonlu gözler bak.
Hmm, şunlar, şunlar.
Ay bunları çok seviyor ya. Ay bunların nesi, nesini seviyorsa Kamber, ay iğrenç duruyorlar ya.
Ya.
O ne ya? Şekerli bebekli şekerli bir şeyler işte ya. Heh, sevdiği şeyler de şöyle ozmoları falan koy böyle. Heh, ozmoları görünce dayanamayacak, saklandığı yerden çıkacak. İşte adayı çıkartmanın yolları. Hadi bakalım. Kesin odasında bir yerde. Hadi bakalım. Ada bak sana ne getirdik. Bir tepsi çikolatalar getirdik. Jelibonlar getirdik. Kız neredeysen çık hadi, bekletme bizi.
Ada gel hadi.
Neredesin Ada?
Ada.
Ne?
Ne, gerçekten mi?
Aa, çadırın arkasındaymış.
Bunların hepsi benim mi?
Ay tabii tabii. Ha ha senin. Hiçbiri senin değil.
Hadi.
Çabuk okula. Seni kandırdık.
Koş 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 koş.
Çabuk okula diyorum sana. Aa, Kamber gitti. Kamber şatoya saklandı.
Gel buraya gel.
Eyvah eyvah. Ya bak ya abur cuburları vermeyince git çıkar onu. Dur dur geliyorum dur.
Gel buraya. Gel buraya.
Abur cuburları vermeyince işte böyle saklandı yine. Çabuk çık oradan.
Gel buraya gel.
Çıkart onu. Çabuk.
Kız.
Okula gidiyorsun. Geç kalacaksın.
Şaşkın.
Ben, ben okula gitmeyeceğim.
Ya niye gitmeyeceksin? Ya sebebini söyle en azından. Allah Allah. Kamber yakala onu. Kamber. Kamber. Aa, aa çadırın içine girdi. <laughs> İşte böyle. Çabuk buraya gel. Çabuk. Kamber çadır al. Çadırın içine yakalayalım onu.
Gel buraya gel.
Çadırın içine yakalayalım onu.
Gel.
Çabuk al.
Kuş misali.
Kuş gibi, kuş gibi kafesine koyalım onu. Odasına gitti. Salon odasına gitti. Salon odasına. Heh, yakala onu, yakala arkadaşlar. Şimdi odayı yakalayıp uçan çadırın içine hapsedeceğiz onu.
Uçan çadır.
Cadı gelsin. Nerede bu ya?
Gel kız buraya. Nerede bu?
Aa, nereye sak?
Burada. Burada. Kaç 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 kaç.
Çıkar onu. Çıkar onu. Bak bak Mişa da orada. Yakala, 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 yakala.
Yakaladım. Gel buraya gel. Gel.
Eyvah, ben beni buradan çıkarın.
Yakala. Kamber gel. Buraya, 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 buraya sıfırla, sıfırla çıkamazsın oradan. Ayakları kaldı. Ya ayakları kaldı.
Gel buraya gel. Hadi bakalım şimdi nasıl çıkacak?
Hadi bakalım nasıl kaçacaksın. Bastır kamera oraya da çıkamasın. Arkadaşlar an itibariyle adayı çadırın içinde kuş gibi yakaladık.
Yakaladık.
Bakın buradaki kuşlar var ya. Buradaki kuşlar gibi kafese yakaladık.
O da ada kuş.
Ada kuşu.
Beni çıkartın buradan.
Bir şartla çıkartırız.
Evet, bir şartla çıkartırız.
Okula, okula gidersen
Okula gidecek misin, gitmeyecek misin?
yoksa yoksa orada kalırsın.
Gideceğim.
Gidecekmiş, gidecekmiş. Söz mü?
Tamam o zaman.
Tüh.
Hadi bakalım okula.
Hadi gel.
Okul zamanı. <laughs> Gel bakalım.
Gel gel gel.
<laughs> Şaka yaptım.
Aa, kaçtı gitti, yine kaçıyor ya. Adacığım hadi bakalım okula, çantanı hazırladım. Aa, Pembe Panter sen ne yapıyorsun burada? Düşersin, in aşağıya bakalım. Yoksa Ada çadıra mı saklandın? Okuldan kaçamayacaksın, numara yapma. Aa, burada yok. Allah Allah. Adacığım neredesin? Eyvah eyvah. Ada orada mı saklanıyorsun? Hadi okula. Ay bu ne ya? Ya bu çok büyük, bu ada olamaz. Ya kim var orada? Ada sen misin? Bak böyle şeyleri sevmiyorum kızım, yapma bana böyle şeyler ya. Hay ben kapalı şeylerin üstünü de açamıyorum ya. Öf. Dur en iyisi babasını çağırayım. Kamber. Kamber bir gelsene. Şu şeyin e, şatonun içine baksana, o ada mı değil mi ya?
Ada.
Hay çok korktum şimdi. Ada mı o?
Ada sen misin?
Çok da büyük bir şeye benziyor. Bu adaya benzemiyor de.
Bu adaya benzemiyor ki.
Ay ne bileyim ya, aç aç. Bak açıyoruz.
Açıyorum ha.
Bir, iki, üç. Aa, Kamber topmuş bu. İnanmıyorum. Ada okula gitmemek için yapıyor. Çabuk onu buluyoruz yoksa geç kalacak. Ada bugün bu okula gidilecek. Yok yok gel, ben baktım çadırda yok. Çadırda yok ya. Ada bu okula gidilecek diyorum. Ayakkabılarını alsın. Ay Kamber kapı açık. Dışarıya mı çıktı yoksa?
Normalde dışarı çıkmaz ama bakalım mı yine?
Ya bak bak Kamber bak. Ay aşağı yukarıya mı gitti, komşulara mı çıktı? Kesin okula gitmemek için yapıyor. Bak bakalım orada mı? Dur ben de geliyorum. Dur terliklerimi giyeyim de. Dur bakalım. Ya bisikleti de burada. Aşağıya bak aşağıya. Ada, Ada burada mısın? Söyletme bizi.
Yok aşağıda.
Nerede? Yok mu? Yukarıya çık. Yukarıya bak, yukarıya bak. Ada bizi söyletme diyoruz. Yukarıda mı? Yukarıda mı? Ya merdivenlerde de mi yok ya? Şu merdivene, merdivene bak.
Yok yok.
Şu merdiven köşesine oturmuş olabilir. Bak bakalım orada mı? Eyvah eyvah. Nereye gitti bu ya? İçeriye gidelim. Asansörde sıfırı gösteriyor ya. Yok yok aşağıya da inmemiş. Çabuk çabuk içeriye girelim. Kesin içeride bir yerde saklanıyor. Ama öğretmeni çok kızacak ya. Nasıl bulacağız biz bu kızı bu evde ya?
Buluruz buluruz buluruz.
Hadi bakalım. Heh.
Ada.
Ada neredesin? Ada.
Ada çık hadi ya.
Ada. Kamber.
Hadi okula gideceksin, çık.
Kamber. Çadır, çadırda filiyle oynuyormuş. Çadırda filiyle oynuyormuş. Kamber, adayı nasıl bulacağımızı biliyoruz.
Nasıl?
Çabuk mutfağa abur cubur hazırlayacağız.
Hadi hadi gidelim. Hadi, hadi gel.
Onları görünce dayanamayacak, çıkacak.
Süpersin, süpersin.
Hadi bakalım. Al al tepsiyi. Abur cuburları dayanamaz. Şurada tepsimiz var. Tepsiyi alalım. Koy şöyle. Şurada da abur cubur poşeti olacak. Seni hınzır seni. Arkadaşlar okuldan kaçmıyorsunuz. Okula gidiyorsunuz değil mi? Ama Ada alışık değil ya. İlk defa okula gideceği için.
Koy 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 koy. Ay alışık değil ya, onu nasıl alıştıracağız bilmiyorum ya şu okula. Koy hepsinden koy. Şekerlemeler koy. Şöyle jelibonlu gözler var ya, jelibonlu gözler bak.
Hı, şunlar şunlar.
Ay bunları çok seviyor ya. Ay bunların nesi, nesini seviyorsa Kamber, ay iğrenç duruyorlar ya.
Ya.
O ne ya, şekerli bebekli şekerli bir şeyler işte ya. Heh, sevdiği şeyler de şöyle ozmoları falan koy böyle. Heh, ozmoları görünce dayanamayacak, saklandığı yerden çıkacak. İşte adayı çıkartmanın yolları.
Harikasın hadi.
Hadi bakalım. Kesin odasında bir yerde. Hadi bakalım. Ada bak sana ne getirdik. Bir tepsi çikolatalar getirdik. Jelibonlar getirdik. Kız neredeysen çık hadi, bekletme bizi.
Ada gel hadi.
Neredesin Ada?
Ada.
Ne?
Ne, gerçekten mi?
Aa, çadırın arkasındaymış.
Bunların hepsi benim mi?
Ay tabii tabii. Ha ha senin.